Tutulan bir kuşun tutulmayan üç öğüdü. Zamanın birinde bir adamcık çıkmış ava. O yanı gezmiş, bu yanı gezmiş, bir kuş düşürmüş tuzağına. Kuş adama dönerek, "Ey ulu hoca, sen birçok öküzler, koyunlar yedin, birçok develer kurban ettin. Dünyada onlarla doymadın da üç dirhem bile etmeyen beni yiyince mi doyacaksın? Bırak beni gideyim, giderken de sana üç öğüt vereyim. Bak bakalım aptal mıyım, akıllı mıyım?" Adamcık kuşun dediklerini duymuş, dinlemiş, değerlendirmiş. "Tamam be kuşçuk" demiş. "Tamam, hadi ver bakalım öğütlerini." Kuşçuk sevinmiş bu duruma. "Birinci öğüdü elindeyken vereceğim. İkincisini damın üstünde, üçüncüsünü de ağacın üstünde vereceğim sana. Bu üç öğütle bahtın iyileşir. Elindeyken vereceğim öğüt şu. Kim söylerse söylesin, olmayacak söze inanma." Bu güzel öğüdü elindeyken verip kurtuldu ve uçup bir dama kondu. Ve ikinci öğüdünü damdan ötmüş kendine. Geçmiş gitmiş şeyler için asla pişman olma. Fırsatını kaybettin mi üzülme. Sana bir şey söyleyeyim. Benim şu küçücük bedenimde on dirhem ağırlığında paha biçilmez bir inci var. Öyle bir inci ki dünyada bulaman kendini. Seni de oğullarını da zengin ederdi. O inci senin hakkındı. Fakat kısmetin değilmiş, kaçırdın dedi damın üstünden. Büyük fırsatı kaçırdığını işiten adam, gebe kadın doğururken nasıl feryat figan ederse başlamış aynı şekilde bağırsın, ağlasın, çığlıklar atsın. Bunun üzerine kuş, "Sana geçmiş gitmiş şeyler için asla üzülme diye nasihat etmedim mi az önce? Madem ki geçip gitti, ne üzülün be adam? Ya öğüdümü anlamadın yahut da sen sağırsın. Sonra sana olmayacak söze kim söylerse söylesin inanma demedim mi? Ben kendim üç dirhem gelmem aslanım, içimde on dirhemlik inci ne arar?" Adam kuşun bu hikmet dolu sözleri üzerine kendine geldi. "Ha? Evet ya, evet doğru söylen" dedi. "Tamam, e hadi bari üçüncü öğüdü ver bana da kendime geleyim biraz daha, bunaldım." Bunun üzerine kuş dedi ki, "Evet, Allah için o ikisini iyi tuttun da üçüncü öğüdü vereyim sana bedavadan ha?
Bak ba, sana söyleyeceğim şudur. Uykuya dalmış bilgisiz kişiye öğüt vermek, çorak yere tohum saçmak demektir. Ee, kıssadan hisse bu masalımız da böyle biter. Aptallık ve bilgisizlik yırtığı yama kabul etmez. Ey öğütçü, aptallara hikmet tohumunu pek saçma.